Atmosferin önemi ve korunması arkadaşlar. Dünya atmosfer adı verilen bir gaz kütlesi tarafından sarılmıştır. Şöyle kalemimizi de hemen seçelim. Dünya atmosfer adı verilen bir gaz kütlesi tarafından sarılmıştır. Atmosfer yaşamımız için gerekli olan ısı, oksijen, nem gibi şeyleri ne yapıyor arkadaşlar? Sağlıyor. Bizleri güneşten gelen zararlı ışınlardan ne yapıyor arkadaşlar? Koruyor. Atmosfer güneşten gelen zararlı ışınlardan, uzaydan çeşitli nedenlerle koparak yeryüzüne düşmekte olan gök taşlarından da ne yapıyor arkadaşlar? Yeryüzünü korumuş oluyor. Yani atmosfer olmasa halimiz nice olur. Göktaşlarının yeryüzüne çarpması atmosfer tarafından engellenir. Atmosferin alt tabakası ve bizim yaşam alanımız olan troposfer aynı zamanda hava olaylarının hava olaylarının gerçekleştiği katmandır. Evet, hava olaylarının gerçekleştiği katman neymiş? Troposfer. Coğrafyadan da eminim arkadaşlar bunları görmüşsünüzdür, katmanları. Atmosfer yeryüzünü güneşin olumsuz etkilerinden koruyan ve yaşam için gerekli kimyasalları içeren bir koruma kalkanıdır. Atmosferin olmaması durumunda ne yapar arkadaşlar? Şurayı yeniden açayım şöyle. Evet, atmosferin olmaması durumunda olmaması durumunda yeryüzünde yaşamsal faaliyetlerin sürdürülmesi mümkün değildir. Atmosferin canlılar için önemini şöyle sıralayabiliriz demiş arkadaşlar. Baktığımızda yaşamımız için gerekli olan oksijen, su buharı gibi gazları içeriyor. Böylelikle su döngüsü de arkadaşlar ne yapıyor? Dünyamızda sağlanmış oluyor. Yer kürenin ısı dengesini sağlayarak yaşam ortamını sağlıyor. Dünyanın aşırı ısınma ve soğumasını engelliyor. Yani biraz sıcaklık arttığı zaman ya da biraz hava ne yapıyor arkadaşlar? Soğuduğu zaman e, nasıl etkiliyor değil mi? Evet. Gece gündüz sıcaklık farklılıklarının azalmasını sağlar. Meteorolojik olayların oluşmasını sağlar. Güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınları dediğimiz B ve C ışınlarını ne yapıyor arkadaşlar? Tutuyor. Böylelikle vücudumuz için, açısından, sağlığımız açısından ne yapıyor? Ee, gelebilecek zararları önlemiş oluyor. Işığı dağıtarak güneş ışınlarını direkt alamayan bölgelerin aydınlanmasını sağlar. Uzaydan dünyamıza gelen meteorların yeryüzüne ulaşmadan parçalanmasını ve bize zarar vermesini engeller.
Atmosfer kirliliği, insan ve canlı hayatına zarar veren, ekolojik dengeyi bozan katı partiküllerin, sıvı ya da gaz halindeki maddelerin atmosferde bulunması olarak tanımlanır. Evet, atmosfer kirliliği dediğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar ne diyor? İnsan ve canlı hayatına zarar veren, ekolojik dengeyi bozan katı partiküllerin, sıvı ya da gaz halindeki maddelerin atmosferde bulunması olarak tanımlanır. Biraz önce, bir önceki dersimizde de söylemiştik. Mesela bizim kullandığımız deodorantlar ve spreyler ne yapıyordu? Atmosfer tabakasına zarar veriyordu, değil mi arkadaşlar? Veya işte nedir? Asit yağmurlarına sebep olan e, bazı bileşikler vardı. Bunlar da ne yapıyor? E, hava kirliliği oluşturmaktaydı. Atmosferi korumak adına temel olarak yapılacak şey bilinçli tüketici olmak ve atmosfere zararlı ürünlerin atmosfere zararlı ürünlerin kullanımından kaçınmaktır. Evet, atmosfer tabakasına zarar veren e, malzemelerden olabildiğince arkadaşlar uzak durmamız icap ediyor. Ayrıca temel kirleticiler olan kükürt dioksit, azot gazları, sera gazı olarak bilinen karbondioksit, karbonmonoksit gibi gazların atmosfere salınımını önlememiz gerekmektedir. Evet, çeşitli işlemlerden geçmesini sağlamamız gerekiyor. Bu gazların emisyon değerlerini azaltmak için aşağıdaki önlemler alınabilir demiş. İsraftan kaçınmalı, geri dönüşüm ve tasarruf yaşam biçimi haline getirilmeli. Mümkün olduğunca az enerji kullanılmalı. Az tüketim sağlayan lamba, elektronik cihaz ve aletler tercih edilmelidir. Cihazlarda enerji verimliliği, cihazlarda enerji verimliliği kartı olmasına dikkat edilmeli ve A sınıfı cihazların, evet az enerji tüketen A sınıfı cihazların kullanımına önem verilmelidir. Ulaşım için toplu taşıma araçları kullanılmalı. Uygun olan boş araziler ağaç dikilerek yeşillendirilmeli. Çevre kirliliğine yönelik bilinçlendirme yapılmalıdır. İşte ormanlarımızdaki yangın e, yangınlardan da ne yapmamız lazım arkadaşlar? E, yangın oluşumuna sebep olabilecek şeylerden de olabildiğince kaçınmamız gerekiyor. Evet, burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi katmanları ne yapmış söylemiş. Atmosferin yapısı ve bileşenleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Atmosfer yaşamımız için gerekli olan ısı, oksijen, nem gibi şeyleri sağlıyor mu?
Evet. Atmosfer bizleri güneşin zararlı etkilerinden koruyor mu? Evet. Göktaşları atmosfer tarafından yok edilemez demiş. Halbuki göktaşları atmosfer tarafından yok ediliyordu arkadaşlar. O yüzden C şıkkı burada yanlış duruyor. Troposfer hava olaylarının gerçekleştiği katman demiştik. Su döngüsü atmosferin kirlenmesine neden olmaz. Evet, bu da doğru bir bilgidir. İkinci sorumuza bakacak olursak aşağıda atmosfer ve atmosferin etkileriyle ilgili hangisi yanlıştır demiş verilen bilgilerden. Atmosfer dünyamızı saran bir gaz karışımıdır. Evet, ozon tabakası vardı. Atmosferin yeryüzüne uyguladığı basınca açık hava basıncı diyorduk arkadaşlar. Atmosfer bizi güneşten gelen zararlı ışınlardan koruyordu. Dünyamıza gelen tüm ışınları tekrar uzaya yansıtılır. Atmosfer dünyamıza gelen tüm ışınları tekrar uzaya yansıtır demiş. Ee, tüm ışınları tekrar uzaya yansıtmıyor. Bu ifade arkadaşlar yanlış olsa gerek değil mi? Evet. Tüm ışınları tekrar uzaya yansıtmıyordu. Bu yüzden bu yanlış gibi duruyor arkadaşlar. E'ye de bakalım. Atmosferin içerisinde yaşamımız için gerekli olan gazlar bulunur. Evet, bu da doğru. O yüzden cevabımız burada Denizli olsa gerek. Evet, yukarıdaki olaylardan hangileri atmosferde kirlenmeye neden olan ana olaylardandır demiş. Arkadaşlar, ana olaylardandır. Yanardağların patlaması sonucu gaz ve kül bulutu oluşumu. Evet, yanardağların patlaması sonucu gaz ve kül bulutu oluşumu e, bu arkadaşlar alınabilir gibi duruyor. Fabrika bacalarından çıkan ve filtre edilmeyen gazlar arkadaşlar, bu zaten en başta görülen durumdu. Toprağa gömülen kimyasal atıklar demiş. Toprağa gömülen kimyasal atıklar. Bu atmosferde kirlenmeye neden olan ana olaylardan arkadaşlar değildir. Daha çok buradaki cevabımız arkadaşlar bir ve iki olaraktan söyleriz. Toprağa gömülen kimyasal atıklar ne yapıyor arkadaşlar? Toprağı o şekilde kirletmiş oluyor. Geçiyorum. Evet, atmosfer ile ilgili yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Buradaki sorumuzda da arkadaşlar.
Ozon gazı bizi güneşin zararlı ışınlarından korur. Doğru bir ifade. Değil mi arkadaşlar? Azot oksitler ve kükürt oksitler atmosferi kirleten başlıca gazlardır. Evet. Biraz önceki bilgide okumuştuk. Karbondioksit gazının atmosferde fazlaca olması sera etkisine neden oluyor demiştik bunu da. Bu yüzden arkadaşlar burada üçü de doğru olacaktır. Atmosferin yapısı ve bileşenleriyle ilgili hangileri doğrudur demiş. Güneşin zararlı ışınlarını engeller. Evet, bir doğru. Atmosfer yaşam için gerekli oksijen, nem gibi şeyleri sağlıyor demiştik. Bu da doğru. Atmosfer uzaydan gelen gök taşlarının dünyaya zarar vermesini engeller. Bu da doğrudur. O yüzden cevabımız burada da Adana olur. Hepsi doğru. Buna bakalım arkadaşlar. Aşağıda verilen verilenlerden hangisi atmosferin yararlarından biri değildir? Yararlarından. Yaşamımız için gerekli olan gazları içerir. Evet. Oksijen gibi. Dünyanın aşırı ısınma ve soğumasını engeller. Evet. Güneşten gelen ultraviyole ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını sağlar. Güneşten gelen ultraviyole ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını sağlar. Ee, bunu bir bekletelim. Bazı zararlı ışınları tutuyordu zaten. Meteorolojik olayların oluşmasını sağlar. Evet. Güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınlarını tutar. Güneşten gelen zararlı ultraviyole ışınlarını tutar. Tamam, yararlardan yeryüzüne ulaşmasını sağlar. Dünyanın aşırı ısınma ve soğuması yaşamımız için gerekli olan gazları içerir. Yararlardan biri değildir. Sanki bütün ışınlar şurada arkadaşlar C gibi gösteriyor ama evet, güneşten gelen ultraviyole ışınlarının yeryüzüne ulaşmasını sağlar ifadesi. Bütün ışınları o şekilde gönderecek olsa bu ne yapar? Zarar verici olabilir. O yüzden zararlı demesi lazımdır arkadaşlar. C cevabını veririz burada. Evet. Konumuzu arkadaşlar bitirmiş olduk. Ee, şimdi bununla alakalı testteki sorularımıza bakalım arkadaşlar.
Hocam bir önceki soruyla alakalı bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
U V ultraviyole mi?
U V, evet, ultraviyole ışınlar.
Ben şeye baktım da internetten baktım da şimdi. Siz kararsız kaldınız ya.
Evet. Hı.
Güneşten gelen ve zararlı olan ultraviyole ışınlarının doğrudan yeryüzüne ulaşmasını engelliyormuş bir özelliği de.
Evet, o yüzden ultraviyole ışınları yeryüzüne ulaştırması olumlu yönde değil. Ne yapıyor? Olumsuz yönde olmuş oluyor değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi burada arkadaşlar konumuzla alakalı sorularımıza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğine neden olmaz demiş. Çevre kirliliğine neden olmaz. Egzoz gazları çevreyi kirletiyor değil mi arkadaşlar?
A.
Ağır metaller, ondan sonra tarım ilaçları, sentetik gübreler ne yapıyor arkadaşlar? Toprağın kurumasına sebep oluyor. Hayvansal gübreler, evet, doğal olduğuna göre arkadaşlar sorun olmaması lazım. Buna bakalım arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri hava kirliliğinin temel nedenlerindendir demiş. Temel nedenlerinden. Fabrika bacalarından çıkan gazlar elbette ki olması lazım değil mi? Temel nedenlerinden. Soğutucu ve deodorantlarda kullanılan gazlar. Bu da hava kirliliğinin temel nedenlerindendir arkadaşlar. Ondan sonra bakıyoruz. Aşırı kimyasal gübre kullanımı. Aşırı kimyasal gübre kullanımı toprağın o şekilde nedir? Verimsiz hale gelmesini sağlar ama havayı ne yapmıyor arkadaşlar? Bu durum havayı bu durum etkilemiyor. O yüzden bunu almayız arkadaşlar. iki ve üçü alırız. Denizli deriz. üçe bakalım. Suya sertlik veren kalsiyum artı iki ve magnezyum artı iki iyonları ile ilgili. Bu iyonlarla ilgili hangileri doğrudur demiş. İnsan sağlığı için zararlıdır. İnsan sağlığı için zararlıdır. İnsan sağlığı için zararlıdır. Bunu söylemek arkadaşlar bence yanlış olur. İnsan sağlığı için zararlıdır. Çok bir zararından bahsetmemiştik. Sadece sert su özelliği gösterir demiştik. Miktarı azaltılarak su yumuşatılabilir. Doğru bir ifadedir. Fazlası sabun tüketimini artırır demiş. Evet, sert sularda sabun tüketimi artıyordu arkadaşlar. O yüzden buna da doğru deriz. O yüzden cevabımız burada ne olur arkadaşlar? iki ve üç olur. iki ve üç.
Buna bakalım. Çevre kirliliği ile ilgili yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Çevre kirliliği ile ilgili. Birincisi, toprak kirliliğine neden olan maddeler su kirliliğine de neden olabilir. Doğru mu?
Evet.
Evet, doğrudur arkadaşlar. Çünkü toprağı kirletiyorsa yağmur yağdığı zaman topraktan suya da geçecek. Su kaynaklarını da kirletmiş olacak. Hava kirliliğine neden olan maddeler su kirliliğine de neden olabilir. Evet, bu asit yağmurları demiştik değil mi arkadaşlar? Havayı kirleten bazı oksit türü bileşikler ne yapıyor? Asit yağmurları ile birlikte suyu da kirletmiş oluyor. Doğru. Tarım ilaçları toprak kirliliği oluşturuyor. Aynı zamanda su kirliliği de oluşturur. Bu da arkadaşlar doğrudur. Toprağı kirlettiği gibi ne yapar? Suyu da kirletecektir. Yağmur yağdığı zaman ne yapar? Topraktan suya geçecek. Cevabımız Edirne olur burada. Aşağıdakilerden hangisi hava kirliliğini önlemek için yapılabileceklerden biri değildir demiş. Hava kirliliğini önlemek. Bakalım. Yenilenebilir enerji kullanımının devlet tarafından teşvik edilmesi. Güneş enerjisi gibi, rüzgar enerjisi gibi bu enerjiler kullanılsa çevreye arkadaşlar hiçbir şekilde ne yapmayacak? Kirletmeyecek. Ee, çok güzel şeyler olacak değil mi? O yüzden bu olur. Fabrika bacalarına filtreler takılması. Evet, bu da arkadaşlar hava kirliliğini önlemek için güzel bir yöntem. Özel araç yerine toplu taşıma araçlarının tercih edilmesi. Evet, arabaların egzozlarından çıkan karbondioksit miktarını azaltmış olacaktır. Termik santrallerin yaygınlaştırılması. Termik santrallerin yaygınlaştırılması. Bunu bir bekletelim. Araçlarda kükürt oranı düşük yakıtlar kullanılması. Araçlarda kükürt oranı düşük yakıtlar kullanılması. Bu da arkadaşlar ne yapacaktır? Doğrudur. Kükürt oranı düşük olduğu zaman havaya vereceği kükürdün oksit türü bileşiği de az olacaktır. O da uygun. Burada D şıkkı arkadaşlar. Termik santrallerin yaygınlaştırılması ne yapıyor? Ee, bu olmaz deriz. Termik santraller yaygınlaştırıldığında bu sefer de ne yapıyor arkadaşlar? Derelerin e, ne diyelim? E, su kaynaklarının bu şekilde azalmasına sebep olabiliyor arkadaşlar. Bir de hava kirliliğini önlemek diyor. Bununla bir alakası yok yani. Bununla bir alakası yok. O yüzden cevabımız Denizli olur.
Yukarıda verilen su kaynaklarından kaç tanesi tatlı su kaynağıdır demiş. Tatlı su kaynağı. Evet, göller ve göletler arkadaşlar olur mu? Göller ve göletler olur.
Evet.
Yeraltı suları
O da olur sanırım. O da olurdu.
bu da olur. Buzullar.
Yok, o olmuyordu galiba.
Evet, buzul, buzullar da arkadaşlar tatlı su kaynağı sınıfına giriyor.
Oluyor muydu?
Oluyor. Sadece e, okyanusta yer aldığı için eriyince ne yapmıyor arkadaşlar? Bize bir faydası olmuyor. Denizler almıyoruz, okyanuslar almıyoruz. Akarsular
O da alıyordu.
bu da oluyor arkadaşlar. Bundan baktığımız zaman dört tanesi ne yapıyor? Tatlı su kaynağı olaraktan söylenir. Gerçi şu buzullarda bir soru işareti koyabiliriz. Neden? Tatlı su kaynağının içerisinde bizim ihtiyacımız olan bazı iyonlar var. Sodyum artı iyonları gibi, potasyum artı iyonları gibi. O yüzden buzulları bence de çıkartmamız lazım arkadaşlar. Bunu çıkartacağız. Çıkartalım. Cevabı da değiştiriyoruz. Cevabı da değiştiriyoruz. Bunlardan üç tanesi. üç tanesi. Göller, göletler, yeraltı suları, akarsular. Çünkü bunlar topraktaki ne yapıyor? E, minerallerin çözülmesini sağlıyor. Bu mineraller de suyun daha lezzetli hale gelmesini sağlıyor arkadaşlar. Bundan dolayı buzullarda öyle bir durum yok. Çevre kirliliği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Çevre kirliliği. Hava kirliliği solunum yolları hastalıklarına yol açar. Doğrudur değil mi arkadaşlar? Organik ve inorganik atıklar su kirliliğine neden olur. Organik ve inorganik atıklar. Aynen su kirliliğine neden olur. Deterjanlar çevre kirliliğine neden olur. Evet, söylemiştik daha önceden de. Kloroflorokarbonlar, hatırlarsanız kısaltılışı C F C olaraktan göstermiştik. Atmosferde ozon tabakasının onarılmasına yardımcı olur demiş. Evet, bakın onarılma diyor arkadaşlar. Halbuki e, ozon tabakasının incelmesine sebep oluyordu değil mi? Yardımcı falan olmuyor yani. Aksine e, atmosfer tabakasına zarar veriyor. O yüzden D şıkkı yanlış olur. Buna bakalım arkadaşlar. Ne diyor bu sorumuzda da?
Evet, su kaynaklarının tatlı ve tuzlu su kaynağı olarak sınıflandırılması. Denizler tabii ki tuzlu su.
Bursa değil mi?
Buzullar tatlı su kaynağı dedik. Akarsular da tatlı su kaynağı. Bu da ne yapıyor? Evet, Bursa'yı netice veriyor. dokuza bakalım. Aşağıda verilenlerden hangisi su döngüsünü bozan etmenlerden biri değildir? Su döngüsünü bozan etmenlerden biri değildir. Ormanların ve yeşil alanların azalması su döngüsünü bozan etmenlerden biridir, değil mi? Asit yağmurlarının oluşması, asit yağmurlarının oluşması su döngüsünü e, bozan etmenlerden, havayı kirletmiş oluyor.
O da bozar bence.
Evet. Atık suların temizlenmeden su kaynaklarına verilmesi su döngüsünü bozan etmenlerden yine. Yeraltı sularının aşırı kullanımı su döngüsünü bozan etmenlerden. Suların göletlerde toplanması, evet, su döngüsünü bozmaz değil mi? Niye bozsun? Suların göletlerde toplanması su döngüsünü bozan etmenlerden değildir arkadaşlar. Aksine daha da yardım eder. Buharlaşma sağlayacak. Buna bakalım. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi suyun kirlenme nedenlerindendir? Suyun kirlenme nedenlerindendir. Yapay gübre kullanımı, evet. Yağmur yağdığı zaman ne yapar?
Evet.
Suyu kirletecektir. Sanayi atıkları,
O da kirletir.
evet, suyun kirletir. Aşırı nüfus artışı
O azaltmaz mı?
suyun kirlenme nedenlerindendir. Ee, bu da ne yapar? Olur. Aşırı nüfus arttığı zaman ne yapacak? Ee, insanlar daha fazla e, çevresini kirletmiş olacak. E, bu da suyun kirlenmesine de sebebiyet verecektir. Ağır metaller, ağır metaller de evet suyu ne yapıyorlar? Kirletiyorlar. Çünkü sağlığımız açısından e, zararlı metaller bunlar. Anorganik atıklar demiş. Organik olmayan anorganik atıklar, plastik gibi.
O da kirletir.
Bu da arkadaşlar var. O yüzden burada hepsi ne yapıyor? Giriyor.
Atmosferi kirleten etmenler düşünüldüğünde aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Atmosferi kirleten etmenler. Araba egzozlarından çıkan gazlar önemli kirleticilerdendir.
Doğru.
Evet. Araba egzozlarından çıkan işte karbondioksit küresel ısınmaya sebebiyet veriyordu. Bunun gibi. Fabrika bacalarına filtre takılmalıdır.
Bu da doğru.
Doğru.
Atmosferi kirleten etmenler düşünüldüğünde hangisi yanlıştır demiş.
Ya bu yanlış o zaman.
Fabrika bacalarına filtre takılması
Yani
Doğru.
atmosferi kirletmeyi önlemiş oluyor değil mi?
evet.
Evet.
Yani doğru bir hareket ama soruya göre
Hı.
Doğru.
yanlış.
Evet. Ee, diğerlerine de biz bakalım yine. Atmosferin korunması için yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı artırılmalıdır. Bu da doğru bir hareket.
Yanlış. Yani doğru.
O zaman şu B'yi silmemiz lazım. Biz e, yanlış anladık. Şöyle.
Evet, bir kafa karıştırıcı bugün sorularınız hocam.
Evet. Şöyle. Ondan sonra sera gazlarının salınımı azaltılmalıdır. Evet, atmosferi
Doğru.
Doğru.
kirletmeyi ne yapıyor? Engellemiş oluyor. Hidroelektrik santrallerinin sayısı azaltılmalıdır.
Bu da doğru. Yani o zaman A yanlış oluyor soruya göre.
Araba egzozlarından çıkan gazlar önemli kirleticilerdendir.
Mi? Bilmiyorum. <laughs> Hepsi doğru.